Merhaba, Aynur ben, sıkı takipçilerinizdenim. yirmi beş yaşındayım ve size birkaç sene evvel yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Tarih bölümü dördüncü sınıftayken üç senedir alttan almak zorunda olduğum bir dersim vardı. Çalışmamaktan değildi alttan alma nedenim. Kafanızda bu izlenim oluştuysa hemen düzeltmek isterim. Okulun ilk senesinde o malum dersin hocasıyla çok anlamsız bir nedenden dolayı kavga etmiş, o da beni bu nedenden dolayı ısrarla bırakmış. Son sene ne kadar beni görmek zorunda kalacaksın demişti. Aramızdaki mesele öyle abartılacak bir şey değildi esasında ama birbirimize karşı bir zıtlaşma oluşmuştu en nihayetinde ve o da son seneye kadar ısrarla bırakmış, son senemde de final sınavından çıkarken dört sene beni görmek zorunda kaldın. Ben sözümü tuttum, geçtin. Yeni hayatında başarılar dilerim diyerek sınav kağıdımın üzerine o anda okuma gereğine bile girmeden yüz yazıp beni göndermişti. Okuduğum bölümde benim durumumu herkes bildiğinden dolayı zaten senelerce de alay konusu olmuş, dilden dile efsaneleşerek anlatılmıştım. Makara konusu olduğum için de herkesle birlikte ben de gülmüştüm. İşte bu dersin hocası yoklamaları diğerlerine zorunlu kılmasa da benimle olan olayından dolayı bunu şart koymuş, dört sene boyunca da yoklamalarda benim adımı okur, gerisini umursamazdı. Dört sene bunu bir fiil yaptı. Ona kızgın mısınız derseniz, hayır. Aramızda ayrı bir dostluk bağı da oluşmuştu bu sayede. Konumuza dönecek olursak, son senenin başladığı ilk aylardı. Yine birinci sınıflarda olan dersime katıldığım bir gün beni tahtaya kaldırarak, "Arkadaşınız neredeyse benimle aynı birikime sahip bu ders için. Kendisi bu dersin en deneyimli öğrencisidir ve bu dersi benim yerime o anlatacak" dedi. Beni kaldırıp sırama geçerek oturdu. O nasıl anlatıyorsa aynı şekilde anlattım dersin sonuna kadar ve konuşmamı bitirirken beni alkışlamaya başlayarak oturduğu yerimden kalkıp bana doğru yürüdü. O bana doğru gelirken ben de mahcup şekilde ona eşlik eden arkadaşların el seslerinden dolayı onlara bakındım. Aslında şu anki öğretmenlik hayatım içerisinde onun bana ne kadar büyük bir ders vermek istediğini anladım. Şimdilerde ona ne kadar teşekkür etsem azdır diye düşünüyorum. İşte o derste öğrenciler arasında birisi gözüme çarpmıştı. Bana çok garip şekilde bakıyordu. Nedenini anlayamadığım bu bakışta benim kendimi garip hissetmeme neden olmuştu.
Her nasılsa bu bakan çocuğu daha evvelinde ne sınıfta ne de içerisinde görmemiş, fark etmemiştim. Dikkat oranım oldukça yüksek olsa da o bakışlarına denk gelene kadar hafızamda yer etmemişti. Dersin bitmesiyle eşyalarımı alıp kendi senemde olan başka bir derse girmek için sınıftan ayrıldım. Eşyalarımı dersin sınıfına bırakıp kahve almak ve sigara içmek için kantine indim. Dışarıda kahve sigara yaparak birkaç arkadaşımla muhabbet ediyordum ki bir an bir fısıltı işitip sesin geldiği yöne döndüm. Kulağımın hemen yanından yapılmış gibi olması benim bunu yapmama neden olsa da bırakın arkamda olmayı yedi sekiz metre kadar yakınımızda bile bizim grubun dışında kimse yoktu. Bana öyle geldi herhalde deyip garip şekilde bakan arkadaşlarıma dönerken yirmi metre kadar ileride bankın birinde oturmuş sigara içen o garip çocuğu gördüm. Bana gene aynı garip bakışları atıyordu. Ne oldu? Neden birdenbire döndün? Birisi benimle konuşmak istiyor sandım. Hemen arka tarafımdan fısıltı duydum ama bana öyle gelmiş. Yoruldum mu ne yaptım anlamadım. Hiç sormaya. Ben de yorulunca ya da uykusuz kalınca böyle oluyorum. Tek değilmişim desene. Neyse hadi, bu kadar mola yeter, derse girelim de bitsin bugün. Sabah birinci sınıflara ders anlattım aralıksız iki saat, yoruldum, bildiğin çenem ağrıdı. Bu sohbetten sonra derse girdik. Dersin ilk saati olağan şekilde geçmişti ama ikinci saatin sonlarına doğru kulağıma aniden gelen sesle yeniden arkama döndüm. Aynı boşlukla karşılaşınca canımın acayip sıkılmasıyla önüme döndüm. Dersin bitmesiyle kendimi direkt eve attım. Gece geç saate kadar ders çalışmış, sonrasında da o dönem takip ettiğim bir dizinin iki bölümünü izlemiş, hatta sona doğru dayanamayıp dizi oynamaya devam ederken uyuyakalmıştım. Dizi izlerken uyuyakalmış olmanın ve birkaç saat uyuyarak okula gitmiş olmanın etkisi olduğunu düşünerek bir şeyler atıştırdığım gibi kendimi yatağa bıraktım. on dakika geçti, yok. Yarım saat geçti, yok. iki, üç, dört saat derken mal gibi yatakta dönüp durdum ama perişanlıktan esnerken yırtılırcasına açılan ağzıma rağmen bir türlü uykuya dalamadım. Yatağımda doğrulup duş almam en iyisi olacak. O zaman rahatlayıp kolayca uyuyabilirim diye düşünerek pikeyi üzerimden kaldırdım. Bildiğiniz duvarlar üzerime üzerime geliyordu. Yaklaşık ilk senemin ilk dönemi hariç üç senedir bilfiil kaldığım evimde ilk kez böyle bir darlanma yaşıyordum. Duşa girip yıkandım ve tam çıkacağım esnada gene arka tarafımda bir fısıldama işittim.
Sen yoksun. Ben yorgunum ve bu yüzden seni var gibi hayal ediyorum. Hepsi bu. Uyuyup uyanınca bir şeyim kalmayacak dedim. Neden böyle bir açıklama yaptım o an bilmiyorum ama sakinleşmeme yaramış, arkama bakma gereğine girmeden sarındığım havlum ile yatak odasına gittim. Haklı çıkmıştım. Duş bana iyi gelmiş, oldukça mayışmıştım. Havaların da sıcak olmasından dolayı saçlarımı kurulama gereğine girmemiş, temiz geceliklerimden birini giyip saçlarımı toparlayıp havlu sararak yatağıma girmiştim. Duşun getirdiği o mayışma halinin etkisiyle on dakika bile sürmeden uykuya daldım. Normalde kolay kolay rüya görmem, görsem bile çok geçmeden unutan biriydim. O uykuda ise gördüğüm rüya tamamen o güne aitti. Rüyamda yine aynı sınıfta, aynı kıyafetlerle aynı dersi anlatıyordum. Sadece tek bir fark vardı sınıfta, ben ve o garip bakışlı çocuk vardı. Normalde arka tarafta oturmuştu gündüz ama rüyada en ön sırada beni aynı bakışlarıyla izliyordu. Giderek korkunçlaşan bakışları rüyamda bile beni tedirgin etmiş, kanter içinde uyanmıştım. Uyanmadan evvel zaten yeterince ürkünç olan o görüntüsü daha da ürkünç hale gelmişti ve o görüntü sayesinde korkup içine sıkıştığım o rüyadan kurtulabilmiştim. Güneş çoktan doğmuş, saat sekize geliyordu. Okuldaki dersim öğleden sonra olduğu için geri uyumak istesem de bu şekilde uyanmış olmanın getirdiği uyku açılması vardı. Yerimden kalkıp çarşaflarımı değiştirip duşa girdim. Duşun ardından karnımı doyurup biraz ders çalışıp vakit geçirmeye çalıştım. Saat on bir olduğunda ise dizimin önceki gece kaldığım ve izlediğimi hatırladığım yerini bularak bölümü tamamladım. Her ne kadar kafamı bir şeylerle meşgul etmeye çalışsam da aklımda sabahki rüya ve o salak vardı. Neden olayı bu kadar büyüttüğümü anlamaya çalışıyordum kendimce. Okul zamanına kadar bu şekilde düşünmeye devam ettim ve giyinip evden ayrıldım. Okula doğru giderken istesem bile yapamayacağım bir olay oldu. Bindiğim dolmuşta o çocukla karşılaştım. Her ne kadar onu fark etmiş olsam da önemsemeyip bakma gereğine bile girmeden tanımıyormuş gibi parayı ödeyip arka tarafa geçip oturdum. Sevmediğin ot burnunda biter ya, şimdiye dek görmediğim bu tip her yerde karşıma çıkar olmuştu.
Böyle saçma sapan rüyalar ve karşılaşmalarla o haftayı bitirdim. Cuma günü ders çıkışı birkaç arkadaşın teklifiyle hesabına yüz bir oynamaya gittik. Üç kız, bir erkek masaya kurulduk. Ben ve samimi olduğum, her zaman oyun oynarken eşim olan arkadaşımla karşılıklı, sevgili olan arkadaşlarımız da karşılıklı oturdular. on bir el oynayacak, hesabı kaybeden ekip ödeyecekti. İlk iki elin çok kötü geçmesinden cesaret bulan sevgililer, tostları, kolaları birbiri ardına söylemeye başladılar. Baktık ki oyun bize giriyor, biz de battı balık yan gider diyerek onlara eşlik ettik. Altıncı ele başlayacağımız sırada arkadaşıma telefon gelmesiyle acil şekilde çıkması icap etti. Bana bakarak hemen geleceğim. Eğer yetişemezsem de ben payıma düşeni vereceğim dedi. Tam kapıdan çıkacağı sırada kapıda o garip bakışlı çocuk ile çarpıştı. Daha sonra çocuğa bakarak kusura bakma, acelem vardı sana çarptım. Eğer arkadaşlarım falan gelmeyecekse ben gelene kadar benim arkadaşlarımın oyununa yerime sen devam eder misin? Hesap da bizden olacak, bu sayede senden de özür dilemiş olurum. Hay senin hesabına da düşüncene de tüküreyim dedim içimden. Çocuğu yanımıza getirip yerime vekaleten birini buldum. Ben hemen geleceğim dedi. O ana kadar çocuğun sesini duymamıştım. Sesi oldukça kalın ve toktu. Kusura bakmayın. Arkadaşınız ısrar etti, sizin için sıkıntı olacaksa oturmayabilirim dedi. Evet, ben sıkıntı olur diyecekken diğer iki arkadaşım ayıp olmasın diye tabi tabi olur kardeşim otur dediler. Çocuk ben Karun diyerek elini uzatıp sırayla hepimizle tanıştı. Elini ne kadar tutmak istemesem de mecbur kalmıştım ve elini tuttuğum anda içimde garip fırtınalar koptu. Sevinç, hüzün, öfke ve daha bir sürü duygu birbiri ardına beynime hücum etti. İçimde fırtınalar koparken zorlanarak Aynur diyebildim. Çocuk eline çeteleyi alıp baktı ve ardından geriden geliyoruz anlaşılan dedi gülerek. Arkadaşım kalktığında el yeni bitmişti ve çocuğun gelmesiyle taşları dizmeye başladık. Onunla başladığımız ilk el bana öyle bir el geldi ki dizmek istesem bu kadar iyi olamazdı. Haz etmiyorum ama bana şans getirdi diye düşünmeye bile başlayacaktım. İkinci elde ona ve bana dizili şekilde el geldi ve şansımız birden öyle bir döndü ki anlatamam. Eksi bin iki yüzlerdeyken birkaç el okeylerle bitip sonrasındaysa oldukça fazla bir farkla oyunu bitirdik. El bize kalacakken çocuk sayesinde karşıya yıkılmıştı ve çocuk çay dahi teklif edilmesine rağmen içmediğinden dolayı kimse bir şey diyememişti.
Çetelenin toplanmaya başlamasıyla giden arkadaşım geldi ve çocuk onun geldiğini görmesiyle çok eğlendiğini ve bu yüzden de teşekkür ederek artık kalkması gerektiğini söyleyerek yine hepimizle tokalaştı. Bu tokalaşma daha öncesinde başlattığı fırtınaları daha da arttırmış, patlayacak bir bombaya dönüşmeme neden olmuştu. Çocuğun gitmesi arkadaşımın oturmasıyla biraz çocuğun şansından bahsedildi ve ben daha fazla ona dair bir şey duymak istemediğimden sohbetlerini bölerek kalkmam gerektiğini, birkaç gündür uykusuz olduğumdan uyku bastırdığını, yarın ya da diğer gün gene bir araya gelerek devam etmek istediğimi söyledim. Onlar da ders bizi de bitirdi, sonra devam ederiz dediler ve birlikte oradan kalktık. Bir an evvel eve gitmeliydim, yoksa elimden herhangi bir insana ya da herhangi bir eşyaya karşı kaza çıkacaktı. Kendimi zar zor da olsa banyoya attım. Elimi yüzümü uzun uzun soğuk suyla yıkadım. Ev beni sakinleştirir, en azından insanlara sıkıntı çıkarmam diyordum ama tam aksi oldu. Evde duvarlar üzerime üzerime gelip beni boğuyordu. Ben de son bir haftadır bir sıkıntı vardı ama neydi? Çok büyük olaylar ya da haksızlıklar gibi durumlar olmadıkça böyle duygulara girmez, bunalmazdım. Gerçi öyle anlarda da genel ruh halim o anki duruma göre öfke ağırlıklı, üzüntü gibi duygular olurdu. O an yaşadıklarım ise bir sürü duygunun birbirine karışmasıydı. Her bir duygu bir diğerini bastırmaya, yok etmeye çalışıyordu ama kazanan yoktu, kaybeden bendim. Bu sıkıntı yüz yıkama ile geçmeyecekti. En iyisi soğuk bir duş alıp kafamı dağıtmak dedim ve salondan başlayarak üzerimi çıkara çıkara banyoya doğru yürüdüm. Tamamen soyunup başlığın altına girmemle soğuk tarafı ardına kadar açtım. Su tepemden büyük bir hızla akarken ilk değdiği yer olan başımın bıngıldak kısmı birkaç saniye sonra buz gibi olmuş, sanki oraya çarpan su oradan bedenimin içine girip ayak uçlarımdan çıkıyor gibi hissettirmeye başlamıştı. Üzerimde ne titreme vardı ne de kasılma. Öylece duruyordum. Hafif hafif sakinleşir gibiydim ama içimde olan şey buna karşı koyuyor gibi yeniden harekete geçiyordu. Ellerimi fayanslara dayamış, buz gibi suyun altında kapalı gözlerimle sayı saymaya başladım. Bir, iki, üç, dört diye gidiyor, her sayıda sakinleşmek yerine iyice öfkeleniyordum. Demin bir şeyler ters gidiyor ama ne olduğunu bilmiyorum demiştim ya. İşte banyoda da bir şeyler ters gitmeye başlamıştı ama bunu öncekinin aksine anlayabiliyordum.
Tepemden akan soğuk su bir süre sonra etki etmemeye, hatta tam aksine ısınıyor gibi hissetmeme neden olmaya başlamıştı. Soğukluğuna alıştım galiba diye düşünürken kulağıma birkaç gündür işittiğim fısıltı doldu ve onu suyun bir anda kaynar derecede sıcak akması takip etti. Su buz gibiyken hiçbir yere dokunmamama ve musluk kafasının soğuk tarafı göstermesine rağmen bir anda yandım diye bağırtacak kadar ısındı. Kendimi o anın refleksiyle geriye doğru attım. Fısıltıyı duymamla açtığım gözlerim beni yanıltmamıştı. Suyun ısısını ayarlayan başlık soğuk suyun olduğu taraftaydı. Üstelik öyle bir iki dakika da kalmamıştım suyun altında. Hani yanlış yere açtım da anca ısınıp sıcak su geldi diyebileyim. Sırtımı geri kaçmamın da etkisiyle ardımda olan soğuk fayanslara dayamış, yıkandığım yerden gözlerimi alamıyordum. Yerde, duvarda, suyun değdiği neresi varsa üzerinden kaynar derecedeki suyun çıkaracağı kadar buhar çıkıyordu. Yerden yükselen buharlar o kadar çoktu ki göz gözü neredeyse görmeyecek hale gelmişti. İçerisi tamamen buharla dolarken beğenerek, yorum yaparak, kanalıma abone olarak ve Instagram üzerinden takip ederek bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı yarın aynı saatte sizlerle olacak.